Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu vizyon, sağlık sisteminde dünyada en iyiler arasında yer almak. Bu kapsamda da gerçekten hem ilimizde hem ülkemizin her bir tarafında modern hastaneler, tıbbi cihazlar ve nitelikli ve fedakar sağlık çalışanlarımızla birlikte fark yaratan bir sağlık hizmetini ortaya koyduğumuzu söyleyebiliriz. Özellikle Sayın Vekilimizin kendisinin hekim olması, uzun yıllar ilimize çok önemli hizmetler yapmış olması, bugün de bu dönemde de ilimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etmiş olması vesilesiyle kendilerinin katkılarını her daim hissediyoruz. Bir kez daha Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyoruz. Şu an itibariyle 90 ambulansımız, bu ilave edeceğimiz 4 ambulansla birlikte 90 ambulansa ulaşmış olacağız. Özellikle 2023 yılında 152.057 ayrı vakaya müdahale edilmiştir ilimiz genelinde ve 2.821.916 kilometre yine ambulanslarımız mesafe kat etmiştir. Vatandaşlarımızın özellikle ihbarlarda derhal en yakın sağlık kuruluşuna iletilmesi için yoğun bir mesai harcıyor arkadaşlarımız. Emek veren tüm arkadaşlarımıza bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Elbette Sayın Vekilimiz de ifade ettiği gibi ilimizdeki sağlık yatırımları devam ediyor. 2024 yılında birçok sağlık hizmetinin inşallah kurdelasını hep beraber kesmiş olacağız. Ağız sağlığı merkezleri dahil olmak üzere. Güzel günler bizi bekliyor. Özellikle buradan sağlık çalışanlarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Her birini kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Yine özellikle ilimize her daim ilgi ve desteğini esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanlarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı arz ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, ambulanslarımızın vatandaşlarımıza sağlıklı hizmetler vermesini, onları sağlığına kavuşturmasını, kazasız belasız hizmet vermesini gönülden temenni ediyoruz. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum değerli arkadaşlarım.